Bir varmış bir yokmuş. Uzak köylerin birinde minicik sarı bir civciv yaşarmış. Adı Fıstık'mış. Fıstık diğer civcivlerden biraz farklıymış. Çünkü onun boynunda annesinin bağladığı minik bir kırmızı kurdele varmış. Fıstık bu kurdeleyi çok severmiş. "Bu benim cesaret kurdelem," dermiş gururla. Çünkü bir gün yuvadan ilk kez çıkarken çok korkmuş. Ama annesi kurdeleyi boynuna bağlayıp "Sen cesur bir civcivsin" demiş. Bir gün çiftlikte bir telaş başlamış. Tilki ormanda görülmüş. Herkes saklanmış. Ama minik bir ördek yavrusu çitin dışında kalmış. Kimse çıkmaya cesaret edememiş. Fıstık boynundaki kurdeleye dokunmuş ve derin bir nefes almış. "Ben cesurum" demiş ve minik ayaklarıyla çite doğru koşmuş. Korkmuş ama durmamış. Ördek yavrusunu kanatlarının arasına alıp hızla geri dönmüş. Çiftlikte herkes fıstığı alkışlamış. Civcivler onu omuzlarına almış, tavuklar gururla gagalamış ve annesi gözyaşlarını silerken şöyle demiş: "Gerçek cesaret korksan bile doğru olanı yapmaktır." O günden sonra Fıstık sadece kırmızı kurdeleli bir civciv değil, bütün çiftliğin kahramanı olmuş.